Gerçek hayattan kopup filmlerin ve dizilerin dünyasına geçmeye hazır mısınız? Oyuncuların ve yapımcıların, yönetmenlerin ve gişe rakamlarının, dizilerin ve filmlerin hakkında her şeyi bu kanalda bulacaksınız. Hadi başlayalım. A Man Called Otto 6 Ocak. Fredrik Backman'ın aynı adlı romanından uyarlanan A Man Called Ove, emekli olan huysuz bir adamın hayatına odaklanıyor. M3GAN 13 Ocak. M3GAN, dahi bir oyuncak şirketinde çalışan robotik mühendisi bir adamı konu ediyor. Mühendis, yakın zamanda yetim kalmış olan yeğenine destek olması ve arkadaşlık etmesi için bir robot tasarlar. Ancak küçük kız ile duygusal olarak bağ kurmaya programlanmış insansı robot, programlama fazla iyi işlediği için yeni arkadaşı konusunda aşırı korumacı bir hale gelir. Bu korkutucu bağlanma durumu pek çok tehlikeyi de beraberinde getirir. Bakalım nasıl bir film olacak. 20 Ocak Babylon. 1920'lerin Hollywood'unda geçen bir dönem filmi olacak. Babylon'un yönetmen koltuğunda Damien Chazelle oturuyor. 3 Ocak Kulübeye Tıklat. Night Shyamalan imzalı film, New Hampshire kırsalında izole bir kulübede tatile çıkan Eric ve Andrew çiftiyle evlatlık kızları Ven'in dört yabancının bir anda kapılarında bitmesi sonrası gelişen olayları anlatıyor. The Banshees of Inisherin 3 Şubat. The Banshees of Inisherin'in uzak bir İrlanda adasında yaşanan iki arkadaşın hayatına odaklanıyor. İçlerinden biri artık arkadaşlıklarını sonlandırmak istediğinde ikili kendilerini endişe verici durumlar içinde bulur. 3 Şubat Cehennem Melekleri 4. Film, Cehennem Melekleri filmin 4. devam halkasıdır. Yine yıldızlarla dolu bir kadro olacak. Film bülteni serimde bu filmden bahsetmiştim arkadaşlar size. 10 Şubat It's All Coming Back to Me. Genç bir kadın eski cep telefonu numarasına romantik mesajlar göndererek nişanlısının ölümünün acısını hafifletmeye çalışır. Bir süre sonra kadın bu sayede numaranın yeni sahibiyle bağlantı kurar. Ant-Man and the Wasp: Quantumania 17 Şubat. Marvel aleminin sevilen süper kahramanlarından biri olan Ant-Man'in 3. devam halkası olan yapımın yönetmen koltuğunda bir kez daha Peyton Reed oturuyor. Sabırsızlıkla bekliyoruz bu filmi arkadaşlar. 17 Şubat The Son. Ebeveynlerinin boşanmasıyla birlikte zor zamanlar yaşayan Nicholas, dünyaya karşı ilgisizleşir. Artık eskisi gibi gülmeyen Nicholas, derslerine girmez ve yalan söylemeye başlar. Babasının yanına taşınan Nicholas, yeni ailesiyle yaşamaya başlamasıyla her şeyin yoluna gireceğini düşünür. Ancak taşındığında orada bulunmak istemediğini fark eder ve annesinin yanına geri dönmeye karar verir. Artık Nicholas'ın annesinin yanına geri taşınma şansı var mıdır? Değişik bir film arkadaşlar. Hugh Jackman başrolünde, severiz kendisini.
Empire of Light 24 Şubat. Empire of Light 1980'lerin başında İngiltere'nin bir sahil kasabasındaki eski bir sinema salonunun merkezinde olduğu bir aşk hikayesini anlatıyor. Creed 3 3 Mart. Creed filminin 3. devam halkası olan yapımın senarist koltuğunda Zach Baylin oturuyor. Filmin başrolünü bir kez daha Michael B. Jordan üstleniyor. 3 Mart Zindanlar ve Ejderhalar, Hırsızlar Arasında Onur. Roleplay oyunu Dungeons and Dragons'ın beyaz perde uyarlaması olan yapım, elflerin, hobbitlerin, cücelerin ve insanların yer aldığı bir dünyada geçiyor. 10 Mart Tár. Tár, dünya çapında sanatının en iyilerinden biri olarak kabul edilen ve büyük bir Alman müzik orkestrasının ilk kadın şefi olmayı başaran Lydia Tár'ın hayat hikayesini konu ediyor. Shazam! Tanrıların Öfkesi 17 Mart. İhtiyaç anında söylediği sihirli sözcüklerle bir süper kahramana dönüşen Shazam'ın hikayesinin anlatıldığı Shazam 6 Güç filminin devam halkası olan yapımda süper kahramana bir kez daha Zachary Levi hayat veriyor. Bekliyoruz bu filmi. Woman Talking 17 Mart. Woman Talking, kadınların tutsak gibi yaşadığı dindar bir koloniyi odağına alıyor. Kadınların dinlerine dair inancı ve umudu, kolonilerindeki erkekler tarafından uğradıkları cinsel saldırılar nedeniyle yıkılmaya başlayacaktır. John Wick Chapter 4 24 Mart. Film, köpeğinin öldürülmesi üzerine yeniden yeraltı dünyasına karışan eski bir suikastçının maceralarını anlatıldığı John Wick filminin dördüncü devam halkasıdır. John Wick karakterine hayat veren Keanu Reeves, dördüncü devam halkası için bir kez daha kamera karşısına geçiyor. Arkadaşlar, bu film Keanu Reeves'in son John Wick filmi. Scream 6 31 Mart. Scream 6, Ghostface cinayetlerinden kurtulduktan sonra Woodsboro kasabasını geride bırakıp New York'ta yeni bir hayata başlayan 4 kişinin hayatına odaklanıyor. Onlar Woodsboro'dan kurtulsalar da maskeli katilden kurtulmayı başarabilecekler midir? Bir zamanlar severek izliyordum. Umarım üstüne koymuşlardır arkadaşlar. 7 Nisan The Pope's Exorcist. Russell Crowe The Pope's Exorcist adlı filminde Vatikan'ın 5 şeytan kovucusu olarak görev yapan ve yaşamı boyunca 100 binden fazla şeytan çıkarma ayini gerçekleştiren Peder Gabriel Amorth'u canlandıracak. Güzel olabilir. Russell Crowe iyi oyuncudur. Gelsin izleriz. Bir sıradaki film 5 Mayıs Guardians of the Galaxy Volume 3. Guardians of the Galaxy serisinin 3. devam halkası olan yapımın yönetmen koltuğunda ilk iki filmi de yönetmenliğini üstlenen James Gunn oturuyor. Bu film serisi çok eğlenceli arkadaşlar. Ben sabırsızlıkla bekliyorum. 9 Haziran Transformers Rise of the Beasts. Transformers Rise of the Beasts'ten Predacon, Maximal ve Terrorcon'lar Transformers dünyasına dahil olur. Diğer Transformer'lar Autobot ve Decepticon'ların savaşının ortasında çıkagelir.
The Flash 23 Haziran. Bir bilim insanı olan Barry Allen laboratuvarında çalıştığı sırada beklenmedik bir olayla karşı karşıya kalır. Fırtınalı bir gecede düşen yıldırım Allen'ın kimyasallarını ve kendisini ve malzemelerini korkunç bir şekilde çarpar. Barry tam bu esnada kimsenin hayal dahi edemeyeceği süper güçler kazanır. Artık inanılmaz hızlı bir şekilde hareket edebilmektedir. Kendi şehri olan Central City'nin suçlarının karşısında durabilecek bir süper kahramanı vardır. Ezra Miller'ın yaşadığı son olaylar ve hastalıkları sonucu bu karakteri bir daha canlandırmayacak. Bu kötü bir haber. Belki de bu filmi yapımcı piyasaya bile sürmeyebilir arkadaşlar. Çünkü bu olayları belki de takip ettiyseniz bazı taciz, zorla alıkoyma olaylarını duymuşsunuzdur. Üzüldüm kendisi için ama bazen insanlar şöhrete eriştiklerinde böyle tepetaklak olabiliyor arkadaşlar. Geçelim. Diğer filmimiz 30 Haziran Indiana Jones 5. 1981 yapımı Indiana Jones Kutsal Hazine Avcıları'nın 5. devam halkası olan filmde Indiana Jones'un yeni maceralarına tanık oluyoruz. Maceracı arkeolog Indiana Jones'u bir kez daha Harrison Ford'un canlandıracağı yapımın yönetmen koltuğunda Steven Spielberg oturuyor. Filmin senaryosu ise serinin 4. filmi Indiana Jones ve Kristal Kafatası Krallığı'nın senaristi David Koepp'a emanet. 7 Temmuz Insidious 5. 2010 yapımı Ruhlar Bölgesi filminin 5. devam halkası olan yapımda Ruhlar Bölgesi Son Anahtar'da yaşananlardan 10 yıl sonrasına odaklanıyor. 14 Temmuz Mission Impossible Dead Reckoning Part 1. Görevimiz Tehlike serisinin 7. devam halkası olan Mission Impossible 7, ikonik ajan Ethan Hunt ve birlikte çalıştığı IMF ekibinin maceralarını konu ediyor. Tom Cruise'un yeniden Ethan Hunt karakterine hayat vereceği aksiyon türünde filmde Rebecca Ferguson 3. kez Ilsa Faust karakterini canlandırırken kadroda Simon Pegg, Angela Bassett, Vanessa Kirby, Ving Rhames gibi isimler de yer alıyor. Filmin yönetmenliğini ise serinin 5. devam halkasından itibaren yönetmen koltuğunda oturan Christopher McQuarrie üstleniyor. Adam hala beton gibi arkadaşlar ama artık kariyerinin sonuna geldi. Son kez izliyor gibi izlemeliyiz artık Tom Cruise'u. Geçelim. 21 Temmuz Barbie. Barbie yaşadığı dünyanın koşullarına uymayan bir kadındır. Yaşadığı dünyanın mükemmel kadın imajına uzak olduğunu fark eden Barbie, yaşadığı fantastik dünyadan dışlanır ve kimsenin iletişim kurmak istemediği biri haline alır. Uyum sağlayabileceği bir dünya bulma umuduyla bizim yaşadığımız gerçek dünyaya bir yolculuğa çıkar. Bu yeni dünyada onu kendi evinde dışlanmış kılan farklılıkları onu özel kılan avantajlara dönüşür. Filmde Barbie karakterine Ben Tonya filmindeki performansıyla Oscar adaylığını kazanan Margot Robbie hayat veriyor. I'm a Barbie Girl şarkısını hatırlıyor musunuz? Oradan esinlenilmiş bir film arkadaşlar.
Oyuncular iyi, umarım güzel bir iş olur. Bekliyoruz. Geçelim diğer filme. 21 Temmuz Oppenheimer. Oppenheimer, Amerikalı fizikçi Julius Robert Oppenheimer'ın hayatına odaklanıyor. Filmde Julius Robert Oppenheimer'ın 2. Dünya Savaşı sırasında atom bombasının geliştirilme sürecindeki rolü gözler önüne seriliyor. Cillian Murphy süper oyuncudur. Birçok filmde oynamıştır ama onu Peaky Blinders'la iyice sevdik. Geçelim. 28 Temmuz The Marvels. Yönetmen koltuğunda Anna Boden ve Ryan Fleck'in oturduğu 2019 yapımı Captain Marvel filminin devam halkası olan yapımda süper güçlere sahip olan Captain Marvel'a dönüşen Carol Danvers'a bir kez daha Brie Larson hayat veriyor. Marvel işlerini sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu film çok daha dolu dolu olacak arkadaşlar, inanın bana. Diğer film 4 Ağustos The Meg 2 The Trench. Meg 2 yönetmen koltuğunda John Turteltaub'un oturduğu 2018 yapımı Meg, Derinlerdeki Dehşetin devam halkası. Jason Statham başrolü üstlendiği filmde tarih öncesinden soyunun çoktan tükenmiş olduğu düşünülen büyük bir yaratığı durdurmaya çalışan bir ekibin hikayesini konu ediyordu. İlk film iyiydi. Devam filminde de Jason yine oynayacak. Gelsin izleyeceğim. Denize girerken korksam da aklıma gelse de izlemek keyifli oluyor arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz. 11 Ağustos Haunted Mansion. Oğluyla birlikte yaşayan bekar bir anne olan Gabby, ürkütücü bir malikane satın alır. Oğluyla birlikte yeni evlerine yerleşen Gabby, çok geçmeden yaşadıkları yerin hayaletler ve hortlaklar tarafından mesken tutulduğunu keşfeder. Gabby, davetsiz misafirlerini evden kovmak için bir tur rehberi, bir medyum, bir rahip ve bir tarihçiden yardım ister. 11 Ağustos Gran Turismo. Arabalara karşı doğuştan gelen bir yeteneğe sahip olan bir Gran Turismo oyuncusu, oyun becerilerini bir dizi Nissan yarışmasını kazanmak için kullandı ve şimdi gerçek bir profesyonel yarışçı olma yolunda ilerliyor. O, hayalini gerçekleştirmek ve pistte zirveye ulaşmak için hem kendi hem de arabanın sınırlarını zorlayarak elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışır. Arabaları severiz, gelsin izleriz. 11 Ağustos The Last Voyage of the Demeter. The Last Voyage of the Demeter, Londra'ya özel bir kargo taşıma için kiralanan Rus yelkenlisi Demeter'da yaşanan olayları konu ediyor. Londra'ya giden gemide yolculuk sırasında mürettebat üyelerinin bir kısmı vahşice öldürülür. Her gün birbirinden tehlikeli olaylarla karşılaşan mürettebat hayatta kalmak için zorlu bir mücadele verir. Böyle filmleri seviyorum arkadaşlar. Gerçekten değişik hikayeler oluyor.
Gelsin izleyeceğiz. 18 Ağustos Blue Beetle. Blue Beetle, Meksikalı Amerikalı bir genç olan Jamie Reyes'in hayatına odaklanıyor. Ergenlik çağındaki Jamie Reyes, en yakın arkadaşları olan Paco ve Brenda ile okuldan dönerken tuhaf bir böceğe rastlar. Reyes, tuhaf bir arsaya gömülü olan böceği incelemek için eve götürmeye karar verir. Ancak gece olduğunda böcek canlanır ve Jamie'nin omurgasına yerleşir. Bu durum üzerine Jamie hızını ve gücünü arttıran bir kostüme sahip olur. Bu kostüm sayesinde Jamie ayrıca silah, kanat ya da kalkan üretebilmektedir. Devam edelim. 1 Eylül The Equalizer 3. The Equalizer 3, biri haksızlığa uğradığında adaleti sağlamak için acımasız geçmişinden gelen yeteneklerini kullanmak zorunda kalan eski hükümet ajanı Robert McCall'in maceralarını konu ediyor. Güzel, devam edelim. 8 Eylül The Nun 2. The Nun 2, merhameti olmayan bir rahibenin hikayesini konu ediyor. Korku filmi gelsin, bakarız. 6 Ekim True Love. Gareth Edwards'ın yönetmen koltuğunda oturduğu bilim kurgu türündeki True Love filminin başrolünde John David Washington üstleniyor. Oyuncu iyidir. Devam edelim. 6 Ekim Kraven the Hunter. Kurbanlarını elleriyle avlamayı seven Kraven bir gün bir cadı doktor ile tanışır. Bu doktor ona hislerini ve güçlerini geliştirmesi için bir tedavi uygular. Hem de yaşlanmasını yavaşlatacaktır. Kraven'ın artık tek amacı tüm dünyaya en iyi avcının kendisi olduğunu göstermek ve Spider-Man'i avlamaktır. Evren iyice genişliyor arkadaşlar. 3 Kasım Blade. Marvel Sinematik Evreni'nin yarı vampir yarı insan karakteri olan Blade'e odaklanılacak filmin başrolünü Mahershala Ali üstleniyor. Önceki 3 filmlik seri harikaydı arkadaşlar. Şimdi Marvel duruyor bu projenin arkasında ve eminim çok daha iyi olacaktır. 17 Kasım Dune Part 2. Dune, Çöl Gezegeni filminin ikinci devam halkası olan yapımın yönetmen koltuğunda bir kez daha Denis Villeneuve oturuyor. 17 Kasım Hunger Games: The Ballad of Songbirds and Snakes. Hunger Games: The Ballad of Songbirds and Snakes, Penny'nin başına gelen yıllar önce 18 yaşındaki Coriolanus Snow'un hikayesini konu ediyor. Yakışıklı ve çekici bir genç olan Coriolanus'un hayatı 10. Açlık Oyunları için mentor olarak seçildiğinde değişir. Mentorluk edeceği kız 12. bölgede seçilen ve son derece yoksul olan Lucy Gray Baird'tür. Açlık Oyunları'nı sevmiştim arkadaşlar. Bu da öncesini anlatacak. Gelsin izleriz. Eminim güzel olacaktır. 15 Aralık Wonka. Roald Dahl'in popüler çocuk kitabı Charlie'nin Çikolata Fabrikası'na dayanan film, dünyaca ünlü bir çikolata fabrikasının sahibi olan Willy Wonka'nın maceralarına ve fabrika çalışanlarına Oompa Loompa'larla nasıl tanıştığına odaklanıyor.
29 Aralık Aquaman ve Kayıp Krallık. Aquaman'in ikinci devam filmi olan yapımın başrolünü ilk filmde olduğu gibi Jason Momoa üstleniyor. Filmin kadrosuna ayrıca Amber Heard, Yahya Abdul-Mateen gibi isimler yer alıyor. The Whale 3 Şubat. Darren Aronofsky'nin yönettiği, Brendan Fraser'ın başrolünde yer aldığı The Whale, münzevi bir hayat süren bir öğretmenin kızıyla arasındaki buzları eritme çabasını konu ediyor. Bu adamı özledik. Çıksın, gerçekten bu filmi izlemek istiyorum. Adamı özledim. Asterix ve Obelix Orta Krallık 24 Şubat. Bu filmin konusunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Genelde Galyalılar ve Romalılar arasında geçen problemler ve biraz da komediyle harmanlanmış bir film. Bunu geçelim. Şüphe 17 Mart. Babasının intiharı genç bir anne olan Helen için büyük bir yıkım olur. Çok geçmeden Helen babasının ölümünün neyin yol açtığını araştırmaya başlar. Yaptığı araştırmalar onu 30 yıl öncesine ait çözülmemiş bir gizemi ortaya çıkardığında çocuğu için ölümcül olabilecek karanlık bir aile sırrını keşfeder. Böyle bir film. Buna da geçelim. Monstrous 7 Nisan'da gelecek. Ayrıca Hızlı ve Öfkeli 10 19 Mayıs'ta gelecek arkadaşlar. Seri son gaz devam ediyor. Bugünlük bulabildiğim filmler bunlar da arkadaşlar. Tabii bu liste kesin bir liste değil. Yani şöyle söyleyeyim. Herhangi bir gecikme olabilir veya bu listede olmayan filmler bu esnada şu an siz bunu dinlerken listeye ekleniyor olabilir. Siz sadece şunu bilin. Yeni bir film çıktığında ben ondan haberdar olacağım ve sizi de bundan haberdar edeceğim. 2023 yılında gelecek filmleri sizler için derledim. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, iyi davranın, hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.